Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir başka şehir efsanesiyle karşınızdayım. Bitkisel ilaçtır, hiçbir zararı olmaz diye bir şehir efsanemiz var malum olduğunuz üzere. Herhangi bir maddenin, doğal bir maddenin ilaç olması için gerekli olan bir sürü prosedür var. Bunları tek tek detaylı olarak anlatmaya gerek yok bu videomuzda. Ama gıda takviyesi olarak satılan ama ilaç gibi sunulan bu tip maddeler komplikasyonları satıcıları tarafından uğraşılmadığı için bizi çok uğraştırıyor. Herhangi bir maddenin veya bitkinin ilaç haline getirebilmesi, bunun yan etkilerinin tespit edilmesi çok uzun çalışmalar, çok uzun saha çalışmaları gerektiriyor ve yaklaşık 10 yıllık bir prosedür. Herhangi bir zararı olmaz diye sunulan bu ürünlerin karaciğerinizi, böbreğinizi, işte tiroidinizi, sinirlerinizi mahvettiği zaman veya hastalığınıza zaten bir faydası olmadığı zaman bunu satan kişilerin herhangi bir hukuki sorumluluğu olmadığı için biz gıda takviyesi olarak diye sattık diye söyledikleri için de çok rahat piyasada bulabiliyor ve taraftar da topluyor. Böyle de bir şehir efsanemiz var. Herkes buradan ilerleyerek tedavi olacağını zannediyor. Belli bazı bitkilerin şu andaki piyasada satılan, ilaç olarak satılan, eczanelerde ilaç olarak satılan ürünlerin %90'ı zaten doğal ürün. Belli doğal bitkilerin veya maddelerin ekstrelerinden hazırlanmış ürünler ve bunların dozajları, süreleri, kullanım süreleri, ne kadar maksimum dozda kullanıldığı, ne kadar süre kullanıldığı zaman ne gibi yan etkiler doğurduğu hepsi biliniyor. En azından %90-95'i biliniyor ve prospektüsüne yazılıyor. Biz kullandığımız bir malzemenin veya bir ilacın hastada ne gibi etkiler yapabileceğini biliyoruz ve bunu eğer uzun süre kullanacaksak bir ilacı bunu takip edebiliyoruz. Ama herhangi bir bitki, patlıcan sapı kürüdür mesela. Patlıcan sapı kürünün fistül tedavisinde kullanıldığı zaman ne gibi bir etki yaptığını biz bilmiyoruz. Bunun nasıl bir zarar verdiğini bilmiyoruz. Her gün 10 tane 15 tane patlıcan sapını kaynatıp içtiğiniz zaman karaciğerinize mi zarar veriyorsunuz, böbreğinize mi zarar veriyorsunuz bilmiyoruz. Hasta bize geliyor ağırlıklı olarak karaciğer toksitesiyle ve onunla cebelleşiyoruz. Veya hemoroidiniz için kullandığınız sarımsak size nasıl bir zarar veriyor? Bunu satan bilmiyor. En son hemoroidi için sarımsak kullanan hastayı toparlamak 15 günümü almıştı mesela. Yani böyle bir tedavi etmekten de öte nasıl zararlar verildiğini bilmediği için satıcılar çok rahat pazarlıyorlar ve buradan büyük bir rant elde ediyorlar. Doğal bitki diye de böyle bir inancı ortaya koydukları için insanımız kullanıyor ve tedavi olacağını zannediyor.
Belki kısmen bir fayda görüyor olabilir ama verdiği zararın ne olduğunu bilmediğiniz zaman hiçbir malzemeyi ilaç olarak kullanmamanızı tavsiye ederim. Yani bir gribi bir bitki çayıyla çözmekle herhangi bir fistülü patlıcan sapı kürüyle çözmek arasında çok büyük fark var. Veya bir tiroidi dereotu kürüyle çözmek arasında çok büyük fark var. Çünkü çok yüksek doz kullanıyorsunuz, uzun süre kullanıyorsunuz ve bunun nasıl bir zarar verdiğini bilmiyoruz. Görüyoruz ama başka nerelere zarar verdi onu ayırt etmemiz belki uzun yıllar alıyor. Ve hastanın o hastalığını toparlamak, bırakın iyileştirmeyi, bazen çok ağır sonuçlara sebebiyet verebiliyor. O yüzden bu türden bitkisel ilaçtır, herhangi bir zarar vermez, size bir yan etkisi olmaz efsanesine itibar etmemenizi özellikle rica ediyorum. İyi günler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere efendim.